Değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Bugün yine önemli bir konuyla karşınızdayım. Şimdi geçmiş zamanlara bakıldığı zaman geçen senelerden bahsediyorum. Hatta geçen seneler ve bir önceki yani 2022 ve 2021 senelerinden bahsediyorum. Videolarıma bakıldığı zaman bazı videolarda işte yeni çıkacak tır oyunları adı altında videolar paylaşıldı. O dönemde yazları ya da kışlara hangi oyunlar varsa gündemde bunları sizlere paylaşıyordum. Yani işte Truck Simulator Ultimate, Grand Truck Simulator 2 hangisi ise işte. O dönemler bunları paylaşırken bir oyun daha vardı arkadaşlar. Baya güzel bir tır oyunuydu aslına bakarsanız. O dönemlerde aslında çıkması planlanan ve baya bir seven kitleye de sahip bir tır oyunuydu. Seven kitle derken yani oyunu merakla bekleyen kitlelerden bahsediyorum. Gerek bana gelen mesajlardan, gerek yapılan yorumlardan, yapılan işte mesaj atmalardan, maillerden falan filan bakıldığı zaman oyunun gerçekten çok kişinin beklediğini anlayabiliyoruz. Fakat oyun askıya alındı. Peki oyun neden askıya alındı? Yapımcının bir sağlık sorunu nedeni varmış o dönemde. Bu sağlık sorunu nedeniyle oyunun yapımı askıya alındı. Yani zaten oyun yapılmış fakat yapımına devam edilmeden askıya alındı. Ama yapımcı şunu söylemişti bize. İyileştiğim zaman oyuna devam edeceğim. Yani iyileştiğim zaman oyunu yapmaya devam edeceğim. Şimdi takvimler bugün 30 Ocak 2023. Yani aradan nereden baksanız 1,5 sene falan geçti. Ve maalesef yapımcı hala sağlık sorunlarını çekiyor büyük ihtimalle ya da iyileştiği başlamadı. Net bilmiyorum. Yapımcı arkadaşım değil, yapımcıyı tanımıyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Oyun hakkında hala bir bilgi yok maalesef. Oyun hala bir sene önceki haliyle aynı. Oyunun güzel yönleri, çok güzel, çok iyi yönleri vardı. Süspansiyonlarından tutun da işte kabin içerisinde uyuma özelliği, çoğu tır oyununda olmayan özellik. Kabin içerisinde dolaşabilme özelliği, tırın kabinin içerisinde dolaşabilme, uyuma özelliği gibi birçok özelliği bünyesinde barındıran bu tır oyunu ne yazık ki hala askıda. Üzücü bir durum. Umarım yapımcı bir an önce sağlığına kavuşur arkadaşlar. Bunu öncelikle tabii ki bir insani duygu olarak söylüyorum. Yani yapımcı iyileşsin de oyunu oynayalım değil, yani kendi çıkarımız değil. Kendi sağlığına kavuşması için yani insani bir duyguyla söylüyorum. Umarım bir an önce iyileşir. İyileştikten, böyle kendine geldikten sonra, her şey güzel olduktan sonra oyuna da devam eder. Biz de bu güzel oyunu oynarız arkadaşlar.